Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim ne biliyor musunuz? Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çöp şiş tarifi. Arkadaşlar sadece çöp şiş yapacağım ben bugün. Bugün arkadaşlar çöp şiş için malzemelerimi sayıyorum size. İlk önce bakın şurada 600 gram 2 tane tavuk göğsüm var benim. Siz buttan da yapabilirsiniz. Buraya da arkadaşlar bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Buradaki malzemelerimi size sayabilirim. Burada bakın arkadaşlar, burada bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Buraya da 3 diş kadar sarımsak küçük rendeledim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu malzemelerimizi karıştıralım sizinle beraber. Sonra tavuklarımı doğrayacağım çünkü ben. Şu şekilde bakın. Şöyle bir cam bir tabağıma hepsini böyle marine etmek istiyorum. Bu sefer patates, soğan olarak malzemeler kullanmak istemiyorum. Bu şekilde kullanacağım. Bakın yoğurdumu, sıvı yağımı ekledim. Şimdi de başka malzemelerimizi ekleyelim. Şu şekilde sarımsaklarımızı da ekleyelim sizinle beraber. Sarımsak da tat veriyor. Şu şekilde bakın baharatlarımı da ekledim. Güzelce. Ekledikten sonra şu şekilde çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Bütün malzemelerimizin özleşmesini sağlıyor bu çırpmak. Arkadaşlar ben bunu 2-3 saat önceden dinlendireceğim dolapta. Marinasyon şekilde. Siz de bu şekilde dinlendirebilirsiniz. Bu yumuşatıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Etinde tat veriyor böyle marinasyon. Şimdi arkadaşlar bu oldu. Evet arkadaşlar şu şekilde aldık. Şimdi tavuklarımızı nasıl doğrayacağız size göstereyim. Bu kemikliydi benimki. Fark etmiyor. Kemikli kemiksiz fark etmez. İlk önce şunu doğrayayım. Bu biraz erimiş. Buzluktaydı benim tavuk etlerim. Şimdi güzelce doğrayabiliriz.
Evet arkadaşlar, ama kemikliydi ama kemiğini ayırdım bakın. Kemiğini şu şekilde ayırdım. Olmayacaktı çünkü çöp şişimize. Yani basit bir şekilde ayırabiliriz. Sorun olmayacaktır. Bölündüğü için koydum şöyle. Şöyle kuşbaşı şekilde doğrayalım. Bakın şu şekilde doğrayalım tavuk etlerimizi. Onu da kemiğini ayıracağım. Bakın şu şekilde doğrayalım. Kemik de ayırması çok kolay arkadaşlar. Önce şöyle bir tanesini keselim. Şöyle yapıyorsunuz, çıkıyor zaten. Şu anda buz olduğu için çıkmayacağım. Birazdan çıkar. Şu şekilde doğrayalım. Evet arkadaşlar, hepsini güzelce doğradım. Bakın şöyle, hatta bakın kemiklerini şöyle çıkardım bile. Şu şekilde bakın, şimdi şöyle ekleyelim sosumuza. Bakın şu şekilde. Çok güzel oluyor gerçekten. Ben önce de yapmıştım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi marinasyonumuzu da bu şekilde karıştıralım güzelce. Marinasyonu böyle karıştırırsanız çok güzel. Bakın hem kolay bir şekilde böyle yani karışıyor hem de. Bakın ne güzel parladı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bunu streç filmle kapatacağım ve dolapta arkadaşlar en az 2-3 saat dinlendireceğim. Çok güzel olacak tadı. Şu şekilde bakın. Görüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, harika oldu. Yakından size göstermek istedim. Şimdi bunu streç film çekeceğim ve hemen dolaba atacağım. Harika oldu gerçekten, görüyorsunuz.
Evet, şu şekilde hemen dolaba koyuyoruz arkadaşlar. Bakın ben misafirlerime yapacağım bu yemeği. İnşallah güzelce yeriz arkadaşlar beraber. Şimdi bunu dinlensin. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir şekilde biberlerimi çok güzel bir şekilde büyük büyük doğradım arkadaşlar. Şöyle de domates doğradım. Şimdi bakın çöp şişlerimi ıslattım. Islatınca güzel, şimdi güzel güzel koyacağım yani ıslattıktan sonra. Şimdi 2-3 saat dinlendirdim arkadaşlar tavuklarımı. Şimdi şöyle orta boy bir borcam aldım. Görüyorsunuz, o borcama şimdi dizeceğim hepsini. Çok güzel olacak. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle aralarına biberlerden koyacağız. 2-2 tavuk koyalım. Kaç tane çıkarsa işte. Bakın ıslatınca hemen giriyor. Buzluktan çıkarmış olduğum biberlerim çok kurtarıcı oluyor. Siz de bu şekilde deneyin. Domatesi az koyacağım. Çok sulanmasın arkadaşlar fırında. <clears throat> Arkadaşlar bunu ben 200 derecelik fırında alt üst ayar pişireceğim. Sizler de öyle pişirebilirsiniz. Kızarıncaya kadar pişireceğiz. Bakın şu şekilde güzelce dizdim. Şöyle şöyle koyacağız borcamımıza. Başka bir şey koymayacağım arkadaşlar. Çünkü yenmiyor. Siz patates soğan altına dizebilirsiniz. Ama arkadaşlar biz az kişi olduğumuz için yenmiyor. Patates fazla sevmiyor. Kayınbabam da soğanı sevmiyor. O yüzden altına soğan koymadım. Öyle. Ama siz çocuklar için önceki tarifimde vardı. Altına patates, soğan koyabilirsiniz. Üzerine de tavuk şişlerinizi koyarsınız. Harika olur. Çocuklarınız çok sever. Ben koymadım. Islattım halde girmiyor çöp şişler. Şu şekilde. Bunun yanına arkadaşlar pirinç pilavı yapacağım. Onu da size tarifini vereceğim şimdi. <clears throat> Şu şekilde bakın. Çok pratik ve çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu gerçekten harika oluyor. Ben çok seviyorum. Eşim de çok seviyor. İlk defa yapıyorum ben de misafirlerime. Şu şekilde yapayım.
Kaynanamla kayınbabama ilk defa yapıyorum bu yemeği. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şu şekilde dizelim. 2 2 koyuyorum. Fırını da yaktım arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Sonra sıkıştırırım. Önce bir koyayım da borcamıma. İnşallah sığar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel bir şekilde oldu. Kalan biberleri kenarlarına böyle dizdim. Bakın şu şekilde kaç şiş oldu? 3, 6, 7, 8, 9 tane şiş oldu. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Arkadaşlar yapacak olanlara kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar bunu arkadaşlar ben 200 derecelik fırında yarım saat ya da bir saat pişmeye bırakıyorum. Üzerleri güzelce kızarttıktan sonra hemen alıyoruz ve servis yapıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar bunu fırına attıktan sonra buyurun sizlerle beraber pirinç pilavı yapalım. Ondan sonra şehriye çorbası yapalım. Misafir menümüzü hazırlayalım. Ondan sonra hepsini size teker teker göstereceğim. Misafirlerime, kaynanama, kayınbabama neler pişirmişim. Evet arkadaşlar, şimdi sıvı yağımızı ekleyelim. Pirinç pilavımıza biraz. Sonra tereyağı da ekleriz. Göz kararı sıvı yağ ekledim. Ocağımın da altını açtım. Şu şekilde biraz arpa şehriye ekliyoruz. Pirinç pilavı yapıyoruz arkadaşlar şimdi de. Evet arkadaşlar, şehriyelerimiz pembeleşti görüyorsunuz. Şimdi pirinçlerimizi ekleyelim.
Bakın şu şekilde bir tatlı kaşığı kadar tuz. Şöyle arkadaşlar tereyağı. Evet arkadaşlar, şimdi de şehriye çorbamızı yapalım. Bakın şöyle pilavı size birazdan göstereceğim. Yemeğimi de pişsin, hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göz kararı biraz sıvı yağ aldık. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salçamızı ekledik. Yeterlidir arkadaşlar. Bir yemek kaşığı salça. Şöyle güzelce arkadaşlar karıştıralım. Şehriye çorbası. Arkadaşlar bu tel şehriye çorbası. Bakın bir yemek kaşığı kadar salça ekledim. Bir çay bardağı kadar da tel şehriye. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle bakın, bir tatlı kaşığı kadar kuru nane, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şu şekilde bir çay bardağı kadar tel şehriye. Kavurayım hepsini şu şekilde.
Şöyle arkadaşlar 2,5 su bardağı kadar su ekliyorum. 200 milimlikte. Pardon arkadaşlar, 2,5 değil, 3,5 su bardağı su ekliyorum. Bir bardak tel şehriye. Şöyle karıştırıyorum. Az kişiyiz zaten. Bize yeterlidir arkadaşlar. Şöyle karıştırayım. Pişsin şimdi şehriyelerimiz. Şöyle arkadaşlar hepsi, bütün yemeklerim pişsin. Size hepsini göstereceğim. Fırında da yemeğim pişiyor. Tavuk şişim, pilavım pişti. Bu da kaynasın. Şu şekilde koyayım, kaynasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın misafir menümde neler var. Misafirlerime neler pişirdim. Arkadaşlar bakın tavuk şişim çok güzel oldu. Bu şekilde oldu. Harika oldu arkadaşlar. Şu şekilde bakın yoğurt koydum. Şu şekilde yoğurt koydum. Şöyle arkadaşlar salata yaptım. Şöyle de şehriye çorbası yaptım. Görüyorsunuz. Şehriye çorbam da harika oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle de pirinç pilavım var. Size göstereyim. Şu şekilde pirinç pilavım var. Görüyorsunuz. Bakın çok güzel bir menü hazırladım. Misafirlerime harika bir menü hazırladım. Görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Tavuk şişlerim harika görünüyor. Pirinç pilavım tane tane, bakın gerçekten çok güzel görünüyor. Parlak. Salatam da çok güzel arkadaşlar. Bakın salatam, çorbam da çok güzel. Yoğurt da koydum. Şimdi arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.